Vatanını bayrağını şan şeref bilip, gölgesi altında ağlayıp gülüp, cahilin önünde dimdik durup, yurda değer katanlardır öğretmen. Yeri gelir zaman ile yarışır, sevgisi ve şefkati birbirine karışır, sonsuza dek cehaletle savaşır, yalanlara çatanlardır öğretmen. Nice körpe beyinleri bilgiyle, bazen sevgiyle, bazen ilgiyle, hataları hiç bıkmadan silgiyle, hep tertemiz edenlerdir öğretmen. Karanlık içinde afaki gündüz, yitmiş umutlara parlayan bir göz, doğru bilgi, doğru insan, doğru söz, söylemeye itenlerdir öğretmen. İlham olur bir mum gibi yanışı, Mevlana'dır edep ile dönüşü, ümit verir öğrenciye bakışı, unutulmaz değerlerdir öğretmen.